Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu adamı şaka yapacağız. Evet. Çok bir şey anlayamadım da işte. Şaka yapacağız adamı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olursanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Evet, çok uzatmadan videoya geçelim. Evet, bu adamı uyandıracağız şimdi. Hangisini? Bence bunu uyandıralım. Evet, sık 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 sık. Sıktık. Şimdi alarm çaldı. Direkt sillendi. Evet. Yerine dökelim. Bunu dökelim. Su bence işe yaramaz. Bence de. Elimi. Evet. Gene sinirlendirdik. Şaka yapa yapa sinirlendiriyoruz. Evet. Evet, geçtik. Alkış. Video kayıtta. Bir dakika olmuş. Nerede bir dakika? Evet. <laughs> Ne yapalım? Bu ne? Bu neymiş? Döktük boyayı. Şimdi alacak o mor mu olacak yer? Evet. Hangisi? Bu mu bence? Bu mu? Hiç oynamadım arkadaşlar oyunu. Ya. Ama işte. Video kayıtta mı? Kayıtta. Buydu. Hala like atmadıysanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, bu sefer doğru olanı sıktık. Alıyor şimdi bezi. Evet, kustu arkadaşımız. Allah rahmet eylesin. Tipe bak. Bu neymiş? Bak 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 işte bir şeyler. Yani zıplarken zıp. Bence taş koysak daha mantıklı. Taşa zıplar düşer. Evet. Çok zekiyim. Bomba mı top mu? Bomba.
Sinirlenecek bu, bir çakacak. Evet. Top olmaz çünkü vurursa gider top. Ya çıkıp duruyor bu da arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Bence bu. Hangisi? Bence bu. Tak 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 tak. Yanlış yaptık. Olmadı. Arkadaşlar reklamı izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu. Suyu kapattık herhalde. Yok. Neyse devam edelim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Hangisi şimdi? Bu bence. Otur. Evet arkadaşlar. Tekrar otur. Su bence. Tövbe bismillah. Altıma işediğim diyor. Evet şunu izleyip geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Evet ne oluyor? Üste su mu koyacağız? Bu çok kolay. Su değil mi bu? Şimdi bu mu? Elektrik çarpacak. Evet oraya. Tipe bak. Evet arkadaşlar tekrar geliyorum. Evet devam ediyoruz. Bu sefer reklam çıkmaz inşallah. Evet bu neymiş? Doğum günü kutluyoruz. Bomba mı koyalım? Niye gülüyorsun sen? Bence bir tane çaksın içinden el çıkıp da. Hokus pokus. Relax.
Neyse. Olmadı diyelim. Devam edelim.
Mobil güvenlik, telefonunuzda çok fazla kişisel bilgi.
Geliyorum arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Ve şimdi ding dong. Bunu ver. Evet. Ding dong. Koşuyor, vuruyor. Burada ne oldu şimdi? Bence stres filme kafayı direkt geçecek. 9. Koş koş koş. Cılanks. Evet oldu. Geliyorum arkadaşlar. Evet geldim. Bu neymiş? Çok sinirli şu an. Bence ütü daha mantıklı. Ütüyü alır. Elim yanacak acaba? Bunu kullanalım. Ayağıma kayacak düşecekti. Sinirlendi, yürüdü. Hop. Oo, adam tak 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 ihtiyacını aldı. Diğer kesiymiş. Bu işaretin. Koş, koş, koş. Bu ne şimdi? Ha, iyi düşüyor. Cılanskop alıyor. Bu sefer izleyin arkadaşlar. Ya da gelirim ama. Evet, son gazla devam ediyoruz. Evet. İkisi de aynı şimdi, ne fark eder ki? Bence bu. Bu neymiş? Kay. Hop. Bak bir daha reklama geç. Evet, tamam. Allah'tan reklama girmez tamam. Şimdi.
Kapıma kilitlendi.
Soldaki ne, sağdaki ne? Bir de başlatılmış, tamam. Ne sıcak. Anam vururum.
Bu. Üstüne bir duracak. Koşuyor şimdi hop. Kumbalama. Donu yırtıldı. Geliyorum. Bekleyin. Evet, gene son gazla devam ediyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız beni çok çok mutlu. Evet, o havadakini ne? Bence bu. Jilaskop. Jilaskop oldu adam. Evet, bu neymiş? Bence yerlerini değiştirme. Değiştir. Susamış. Su içmeye gidelim bari. Ağzı yandı başka. Nasıl olmadı ya? Oldu mu acaba?
Okay, and this is your money. Okay, wait, just give me a minute, please.
Geliyorum arkadaşlar. Yine son gazla devam ediyoruz arkadaşlar. Geçmişiz buraya. Devam edeceğiz. Evet, yine spor alanı. Bekleyin arkadaşlar. Evet, bunu sürelim. Evet. Özür de gidiyor. Ne yapalım bunu, bu mu? Ona mı çakacak bir tane bak. Evet, vuruyor çınak. Yapıştı duvara. Bu sefer izleyin arkadaşlar. Evet. Bir şey olmaz dedi. İzleseniz bir şey olmaz. Evet, geldim. Evet, şükür. Bu neymiş? Gene bilgisayar bu. Su dökelim. Tuvalete git. Bunu dökelim. Evet, dökelim. Şöyle yapalım. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da yapıp bitireyim videoyu. Acı değil mi? Acı bu. Evet, pul biber.
Çok sinirlendi. Mentos mu atalım? Evet, mentos atalım. Mutlu oldu. Ah. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.